Terliyim suika, seninkise gez.
Bayağı kangallar falan varmış ve oho, elini koyuyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Destina Yıldırım ve yanımda kameramanım Ay, ne dedim lan ben? Nikola Aslaner kanalına hoş geldiniz. Yanımda kameramanım Destina Yıldırım'la birlikte yollardayız. Köpek yarışmasına doğru yola çıkmakta bulunmaktayız. Ekstra trafik var. Trafik. Şimdi yanımızda köpek yarışmasına gidiyoruz fakat ücret vereceğimiz bir yola yaklaşmışız. Biyon ve Lita yok.
1,5 kilometre sonra hafifçe sağdan devam edin.
Biyon ve Lita yok.
Evet.
Bundan dolayı nasıl bir çekim yapacağımızı biz de bilmiyoruz ama müthiş kangallar falan varmış. Çoban köpekleri ve kurtlar falan hepsi beraber. Bu programı
Bir de alanı
Destina planlayacak diye düşünüyorum. Nasıl bir çekim yapacağız?
<laughs> ben mi planlayacağım? Yok işte alanı gösteririz size.
Alanın neyini göstereceğiz? Bir kaos olmak zorunda. Bu videonun izlenmesi için bir kaos olmak zorunda lan.
Evet ama bu yapılan diğerlerinden daha güzelmiş. Önceden bilgileri aldık.
Evet ya, yeri daha güzel Çekmeköy'de.
Alessia orada bizi bekliyor. Biz de gidiyoruz. Aslında kurtları götürmek istiyorduk ama araç bulamadık. Bu araca da tekrar bindirmek istemedik. Çünkü geçen sefer çok kötü geçmişti.
Önceki videolardan izleyebilirsiniz. Aracın içine kustular.
Evet. Neyse o süreç birazcık zordu.
Ama daha çok size oradaki diğer köpekleri gösterebileceğimiz bir video umuyorum. Ve kaos olursa biz orada olacağız. Onun dışında yarışmadan görüntüler çekmeyiz çünkü onlar izlenmiyor.
Aa bir de şey vardı, onu merak ediyorum. Büyümüş mü diye. Golden Dog muydu? Golden Dog'ların bir tane yavrusu vardı, çekmiştik.
Amerikan Wolf'lar var.
American Wolf vardı. Onu küçük halini çekmiştik. Bir önceki yarışmada.
Ve burada asıl amaç sizinle daha çok content, daha çok içerik çıkartmak için diğer insanlarla tanışmak.
Şimdi.
Hani çiftliklere gitmek.
Evet.
Belki Ghost'la onların çiftliklerine baskın falan atarız. Onun dışında kameraman hazır mısın kameraman?
Hazırım.
Bugün motivasyon yüksek çünkü kurtlar yok.
Evet ve hava çok güzel.
Yorgun değiliz.
Evet, hava da çok güzel.
Kurtların enerjisi bizde. Bu Yandex susmuyor ve yolu kaçırdık. Her yerimiz orman, yeşillik. Sakın etrafı gösterme.
Neden? <laughs> Herkese merhaba. Bugün ben konuşuyorum. Çünkü biz alana geldik. Tabii köpeksiziz. İlk defa köpeksiz. Ne yapacağımızı bilemedik. Oturamadık falan böyle. Bir yabancılık çektik şimdi bizimkiler olmayınca. Bu alanı daha fazla beğendik. Geçen gittiğimiz Silivri tarafında, hatta Marmara Ereğlisi'ne doğruydu. Bayağı uzaktı. Hiç güzel değildi orası. Bu organizasyon daha güzel. Hem yemek için yerler var. Ulaşabilmek için yol olarak daha kolay ve yeşillikler üzerine güzel bir alan kurulmuş. Bu sefer yerden dolayı bence yabancı katılımcı da çok fazla. Size şöyle vlog tadında olacak. Böyle işte yarışmaya giren köpekleri falan göstereceğiz biraz daha. Yarın 29 Ekim, hepinizin bayramı kutlu olsun. En içten dileklerimle bayramınızı da kutluyorum.
Ama bu videoyu attığımızda 29 Ekim geçmiş olur bence.
Evet, geçmiş 29 Ekim'iniz kutlu olsun o zaman.
Güzel yani bugün. İyi olmuş ama bizimkiler yok. Şeyi gösterebiliriz. Bizimkinin oğlu var. Bir yönün oğlu burada. Yarışmaya katıldı Sol. Berker abinin köpeği.
<laughs> Birazdan Alessia bizi gezdirecek.
Evet. Daha çok biliyor.
Başka ırkların yanına götürecek. <laughs>
Daha çok biliyor buraları. Şimdi şöyle gidelim. Küçük ırklar falan var. Rotlar şimdi yarışıyor galiba. Bak sıra bekliyor hepsi.
Aksiyon yok mu aksiyon?
Bugünlük yok ya aksiyon. Şöyle de bir nasıl oluyor işte yarışma ortamı nasıl oluyor? Nasıl sıralanıyorlar? Onları gösterelim. Gördüğünüz gibi burada bu arada kalıyorlar. 2 günlük olduğu için insanlar çadırlarını kurmuş.
Aa bak kangallar orada. Çoban köpekler orada.
Kangallar orada. Evet.
Oraya doğru bir gidelim.
Diğer taraftalarda onlar da sıralarını bekliyor herhalde. Gel bakalım. Şöyle çek istersen.
Çok güzelmiş.
Zaten onun diğer tarafta da bayağı. Aynısı. Ghost'u getirsek mi acaba yarışmaya? İşte ilk defa köpeksiz olduğumuz için en azından onunla geçiririz vakit. Hani onu da bir getirmiş oluruz falan diye. Ama iyi ki getirmemişiz çünkü yani gerçekten baskın ve durmuyor başka köpek görünce.
Abi Ghost gerçekten çok baskın.
Bunların hepsi o kadar sosyal ve bu ortama o kadar alışıklar ki hepsi birbiriyle yan yana durabiliyorlar yani.
Abi ama aslında abi bir yer, hani tamam buradaki köpeklerde agresif olanı var ama Ghost'ta dur denilen bir şey yok.
Yok abi şaha kalkıyor herif ya. <laughs> Herif ya.
Yani o köpeğe ulaşana kadar çıldırıyor yani.
Yani köpek şaha kalkıyor yani. Kıyameti kopartıyor. Bak burada da işte çadırlar kuruluyor. Bir de dörde bölmüşler yani böyle mesela eskiden çok sıra bekleniyordu. Şimdi her bölümde ayrı ayrı yapılıyor. Mesela geçen gittiğimizde tek saha vardı. Bir de bu sefer katılımcı da fazla olduğu için yüksek ihtimalle. Hepsini böyle yavaş yavaş alıyorlar dörde bölmüş bir şekilde.
Bak şurada akbaşlar var. Şu akbaşların yanına gidelim.
Aa yavrular bir de gelin bakalım.
Bu yavrular ne yavrusu onu anlamadım. Geç.
Kim acaba sahibi soralım. İzin. Merhaba, yavrulara yaklaşabilir miyiz? Evet mi?
İyi abi sen ne yapıyorsun? Nasılsın abi?
İyi aslanım benim, ne haber?
İyi abi ne olsun.
Az önce Gülcan'da kulaklarını çınlattık.
Allah Allah. Ben de şimdi onların yanından geliyorum ya.
O da burada. Konuştuk. Ne yapıyorsun?
Bir aksiyon yok ya.
Yok mu?
Yok, keşke Ghost'u getirseydim. Onu konuşuyorduk şimdi videoda.
Getirseydin keşke. Var ama çok güzel köpekler var.
Ama onda duru yok ki. Onda duru yok yani. Buradaki köpekler nasıl duruyor anlamıyorum ya.
Arkada
O şey.
At gibi bir şey var orada.
Borzoi.
Aa, Rus Borzoi.
He, Rus tazısı.
Ne o?
Borzoi.
Rus Borzoi.
Aynen Borzoi.
Rus ırkı o.
Borzoi.
Ruslara özel.
Rus tazısı.
Aynen.
Çok büyük ya o.
Yok.
Onu da bir yakından görürüz.
Bu arada benim sevdiğim en güzel ırklardan bir tanesi yani. Çok seviyorum.
Türkçe biliyorlar mı?
Aşırı.
Türkçe biliyorlar mı?
Tercüme yaparım.
Sen.
Aa!
Tercümanım ya ben.
Rusçasını.
Onların dilini Rus mu onlar? Ha, tamam gidelim, Allah aşkına gidelim onlara.
Ya Niko şey yapalım.
Niko, günaydın.
Numaramı verin kardeşim.
Tamamdır abi.
Sen
Rus galiba.
Ben vereyim işte.
Tamam. Sevmek için mi yoksa çekim yapmak için mi?
Bir çekim yapmış.
Çekim için böyle birkaç soru vakti var.
Можно? Можно, они снимают немного.
Možno? Ja.
Niko sevebilirsin.
Graši. Grašíku.
Cinsi ne tam olarak?
Порода собаки.
Irský vlkodav.
Irish Wolfhound.
Irish Wolfhound.
Irish
Wolfhound.
Wolfhound.
Irish Wolfhound.
Они волков.
Vlkov.
Да. Yani
Wolf Killer.
Wolf Killer.
Jo.
kurdu avlıyorlar bunlar.
Allah Allah.
Gerçekten mi?
Evet, kurdu avlayanlar.
Kurt avlayan, yani o zaman İrlanda'nın şeyi, çoban
Wow.
Doğru anladım.
köpeği.
İrlanda değil de İrlandska yana.
Irsko.
Irsko, Irland.
Evet, doğru diyor.
Tamam, İrlanda'nın kurt avcısı, yani İrlanda'nın kangalı ve kangaldan bayağı büyük, Anadolu çoban boyunda.
Wow.
Yani çok da büyük.
Cidagos'unu biliyorlar mıdır Cidagos'un boyunu? Yüksekliğini.
Знаете, сколько он, да, сантиметров?
Centimetrov. 90. 90. 90. 90. Tady, centimetr.
Ha. 80 diyor sanırsam.
Yok 80'den yüksek bu ya.
90? 90?
Jo, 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 jo.
90. 90.
Wow.
190 santim arkadaşlar. Yani zaten 80 olamaz, bayağı yüksek.
Evet.
Evet ve kalıp olarak da çok geniş.
Graši, sedni si.
Aha.
Şey, o zaman agresif köpekler.
Dev gibi bir şey. Он агрессивный?
Ne, ne.
Ya hayır, yok.
Wolf.
Volk vraždí.
Wolf'a, kurda karşı agresif.
Ah, evet.
And at home is okay. At yacht,
По-русски, понимаете?
Да, я знаю по-русски.
<laughs> Когда он домой, он очень хороший, милый.
Да.
Всё.
Evdeyken çok uslu, çok güzel. Yani hiçbir agresyonu yok.
Evde bir problemi yok diyor.
Он хочет спросить, как у них, они же волков,
Lovili.
да, у них отношения с волками, когда они видят волков, они агрессируют?
Да, да, да.
Yok diyor. Yani normalde diyor bu kurt görse agresyon şu anda göstermiyor diyor. Çünkü bu şey öyle büyümüş.
Ama eski genlerinde var. Yani bizim kurtlar gibi
Ya
Tamam.
aslında, değil mi?
normalde hani şey gibi düşün. Evde büyüyen köpekle sürüde büyüyen köpek farklı oluyor. Onu anlatmaya çalıştılar. Ama normalde genleri kurt avcısı olarak bilinen köpeklermiş.
Evet. Aynen.
Zaten cüssesi kurda göre falan da büyük.
<laughs>
Tamam.
Tutabilir miyim?
Bu arada sen hiç sevmedin, ben tuttum hep.
Bir tutabilir miyim?
65 килограммов.
Kaç kilogram?
Şu genişliği de çok fazla.
65 kilo.
65 kiloymuş.
Сколько ему лет?
65 kilo.
Evet, bayağı kuvvetli zaten.
17 месяцев. 17 aylıkmış o.
Ya şu an bakın
65 kilo.
17 aylıkmış Niko.
Grashi. Grashi.
17 aylık. Yalnız ben böyle bir şey cidden görmedim. Danoa boyunda kalınlık Anadolu çoban falan yani.
Hı. Wow. Tamam. <laughs> Ağırlık nasıl?
Böyle bayağı kuvvetli.
<laughs>
Bu arada bir gerildi sanki ya.
Evet.
Da.
Bayağı böyle zorlanıyor.
<laughs>
Tak, tak, jdeme vystavovat se.
Tamam.
Süper.
Teşekkür ederim.
Ne. Hej.
Yani cidden şu an gördüm ve ilk defa böyle bir şey gördüm.
Benim şurama kadardı yani.
Mükemmel.
Siz zaten görün her şeyi mükemmel.
Bir şey diyeceğim. Ama harbi Anadolu çoban boyunda yok mu?
Ama biz bu
Var.
Ve kalınlık var.
ırkı ilk defa gördük bu arada.
Hatta daha
Ben de ilk defa gördüm.
Alessia.
Bayağı büyük ya.
da
Evet, biz ilk defa bu cinsi gördük bir de yani.
Ya bu boyutta gerçekten.
bu kurdu avlayan tek köpek. Aynen. Kurdu avlayan.
Zaten bu boyutta kurdu avlaması gerekiyor yani.
Tabii baksana 17 aylık 65 kilo.
Kurttan ağır ki. <laughs> Evet. 65 çok fazla.
Hani bir de şey hayvan değil böyle danoa gibi sıska bir hayvan değil, kalın bir hayvan.
Evet.
Evet, yavaştan bir dolaşalım. Amerikanlar gelmemiş mi ya?
Amerikanlar yok bu sefer.
Şarjlarımız bittiğinden dolayı videoyu bitiremediğimiz için şu an bitiriyorum videoyu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an dışarıda olduğum için motor sesi geliyor. Ama zaten videonun sonundayız. Çok rahatsız olmayacaksınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Çat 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 çat.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon'.